İsviçreli doğmak nasıl bir his dedim ya kendi kendime. Hani İsviçre'de doğmuş büyümüşsün, tamam mı mesela? Yani nasıl bir his? Yani dünya umrunda değil abi. Düşünsene. Yani ne derdi var? Bir İsviçreli'nin mesela dünya üzerinde ne derdi var yani? Bunu hep merak etmişimdir. Hiç de tanışmadım bu arada. O kadar elit zümreler ki tanışamadım bile yani.
Ya şöyle bir dertleri vardı. Ben de geçen gün haber gördüm. Dezenflasyon başlamış orada da. Yani tersine enflasyon işte. Fiyatlar düşüşe geçecekmiş. Şeyden korkuyorlar. Fiyatların düşüşe geçmesi işte ekonomiyi durduracak diye korkuyorlar. Fiyatlar düşmesin abi dediler.
Ya bu kadar. Ben de şey okudum bu arada.
Diyorlar.
Merkez Bankası, oradaki Merkez Bankası bilerek İsviçre frangı mıydı? Frangının değerini düşürüyorlarmış bilerek.
Yes.
Yani İsviçre frangı satıp Amerikan doları falan alıyor herifler. Dertlere bak ya. Şey diyor ya, frank çok değerli olduğu için bu bize bazen engeller çıkarıyor. Dezavantajlı duruma getiriyor. Bu yüzden frank satıp dolar alalım ki doların değeri yükselsin, frangın düşsün. Bu kadar salak bir hayat olamaz ya.